Çiçekler açıyor önünde, ezip geçsen de ruhum senle tamam. Gölge etmem yoluna, güneş her gün doğar sevgilim istemesen de. Gelip huzurum oldun, aşkla bozdum aklımı. Peşini bırak diyenler söyle aklımı. Olsun, gecemi gün ettin, adını bal eyledim ömrüme. Varsın görmesin beni gözlerin dengi dengine. Cansın, taş batmasın ayağına, acıtmasın asla. Doğum günün kutlu olsun, hep sen ol yanımda. Olsun, gecemi gün ettin, adını bal eyledim ömrüme. Varsın görmesin beni gözlerin dengi dengine. Cansın, taş batmasın ayağına, acıtmasın asla. Doğum günün kutlu olsun, hep sen ol yanımda.
Doğum günün kutlu olsun. Al bu canım senin olsun.
Bilmezler nasıl sevdik aşkım, bilmezler nasıl yandık.
Hani durmaz dönerdi dünya, biz deli sevdalı.
Bir sevmişim gel de tarif et sen.
Adresisin. Kendimi terk ederim, seni yarım bırakmam. Dört yanı aşk dolu yolumsun benim. Her saat, her dakika, her saniye kalbimdesin. Sen gözlerimin son adresisin.
Doğdun canım dayım, iyi ki varsın. Doğum günün kutlu olsun.
Happy birthday to you. Doğum günün kutlu olsun. En sevdiğim bazın olarak söylüyorum bunu. Biliyorum en sevdiğim bazın olduğumu yani. İyi ki doğdun, iyi ki varsın. Kendini sevdirmeyi başardın. Doğum günün kutlu olsun.
Doğdun amca, seni çok seviyorum.
İyi ki doğdun enişte.
Doğdun amcacığım, seni çok seviyorum. Doğum günün kutlu olsun.
İyi ki doğdun dayıcım, nice mutlu ve güzel senelere. Seni çok seviyorum.
Sensizlik yok olmak kadar acı, sen nefes kadar gerekli, canım kadar değerlisin. Sensizlik yağmur yazı yazmak kadar zor. Seni çok seviyorum sevgilim. İyi ki doğdun, iyi ki benimsin.
Taş batmasın ayağına.